Özlemişim ben Sıla'nın yazını, Büklüce'yi, Semaba'nın düzünü. Bayram gelmiş gelinini kızını, özlemişim Alaca'yı Çorum'u.
Uzun ince bir yoldayım. Gidiyorum gündüz gece. Bilmiyorum ne haldayım, gidiyorum gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece, hey. Bilmiyorum ne haldayım, gidiyorum gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece, hey.
Çomar Höyüğü, eski isimleri Dede Pınar ve Velet Köyü olan, yeni ismi ise Eren Köyü'nün 4 kilometre batısında bulunur. Yeşilyurt Köyü ile Eren Köyü arasında yaklaşık 2 kilometre mesafede, iki köyün arasındaki meşelik alanın kuzeye bakan yamacında yer alır. Köylülerin Cüferlik Kayası dedikleri yer aslında bir kaya mezarıdır. Köydeki Battal Gazi'nin at bakıcısı olan Yılkıcı Baba, yine Çomar Köyü'ndeki Battal Gazi'nin saklandığı Cüferlik Kayası denilen yerler bugün halk belleğinde rivayet olarak yaşamaktadır.
Ama bu zaten alınmıştır yani.
Yeşilyurt, bir Türkmen köyü olmakla birlikte, köyde yaşayan Pir Sultan Abdal soyundan olan Seyidi Saadet'i evlatları yaşamaktadır. Pir Sultan Abdal'ın büyük oğlu Seyit Ali Sultan, Banaz'ı terk etmek zorunda kalınca yanındakilerle beraber Çorum, Hüseyinabad, Çomar köyüne gelip yerleşiyor. Kıymetli takipçilerimiz, bu videomuzda Çorum İli Alaca ilçesi, eski ismiyle Çomar, yeni ismiyle Yeşilyurt köyünü gezip göreceğiz. Grazana, Büklüce Çeşmesi, Sema Bağı Düzlüğü, Kaya Mezarı, Yılkıcı Tekkesi ve daha fazlası bizleri bekliyor.
Ben Yeşilyurt Köyü muhtarıyım. Eski ismi Çomar. Köyümüz yaklaşık 100 hane civarında yapı var ama bunun 60'ı yazları doluyor. Kışları 20 kişi ancak kalıyor. Alaca'ya yaklaşık 16 kilometre uzaklıkta. Çevre köyler Kalecikkaya, Külah, Kıcılı, Eskiyapar, Erenköy, Dedepınarı, Perşem. Köyümüzde cemevimiz var. Mesire yerlerimizden tekkemiz var Yılkıcı isminde. Mesire alanlarından gezilecek, görülecek Büklüce, Semabağı, Grazana gibi mesire alanlarımız var. Çufalık Kayası kaya mezarımız var.
Evet, Gazi Güneş Köy azalarından ben de size Yılkıcı'yı kısaca tanıtayım. Orada gördüğünüz tek ağaç Yılkıcı diye tabir ettiğimiz ziyaretgahın başlı başına bir ağacıdır. Yılkıcı'nın altında, tek ağacın altında serinlemek için cenaze yemeklerinde, toplantı yemeklerinde toplanıp birlikte dua etmek, yemek yemek ve yağmur duasına çıkılan ziyaretgahımız. Ayrıca çevre köylerden buraya kurban getirilip kesilir, adak kurbanları. Tarihçesine gelince Büyük Selçuklular, hatta Anadolu Selçuklular döneminde Malatya Serdarı Hüseyin Gazi'nin Alaca civarındaki, zaten adı da Hüseyin Abad olarak bilinir eskiden, Alaca civarında oldu. Buradan Bizanslarla savaşlar yaptığı bilinir. Savaşlar sonrasında kışın dinlenmek için Alaca Ovası'na geldiğinde atları boşta kalır ki boşta kalan bu atlara yılkı atları denir. Bu atları besleyen kişiye de yılkıcı adı verilir. Bu yılkıcı denilen kişi işte bu Ziyaretgahın bulunduğu yerlerde atlarını otlatır. Burada yaşadığı söylenir. Yaklaşık bu tek ağacın 150 metre kadar üst tarafında Cüherlik diye tabir ettiğimiz bölümde de mezarının olduğu tahmin ediliyor. Bu ağacımız bizim tahmin edebildiğimiz kadarıyla bir 300 yılı var. Ancak 300 yıl öncesini biz bilmiyoruz. Büyük bir ihtimalle de 300-500 yıllık bir ağaç diye tahmin ediliyor. Yazın yeşerir, altı oldukça serindir. Temmuz ayında, Ağustos ayında bile esintisi eksik olmaz.
Fazlası oturulmaz.
Yani özellikle yaz akşamlarda kazaksız, montsuz oturmak da pek mümkün değildir. Köyümüzün kendini tanıtabileceği en güzel yeri, en manzarası da güzel olan yeri burasıdır. Akşamları buradan baktığımızda Alaca'ya ait en az 30 tane köyün ışıkları görülmektedir. Alaca ayaklarımızın altında ve Hüseyinova diye tabir ettiğimiz Alaca Ovası'nı da sürekli görmekteyiz. Gelmek isteyenler buyursunlar, gelsinler. Kapımız herkese açık. Teşekkür ediyorum.
Bağlık ve bahçelik bir alanda kurulan köyün ilk sakinleri Sivas ili, Yıldızeli ilçesi, Banaz köyü yöresinden gelmişlerdir. Köyün ilk ismi Çobanpınarı iken zamanla Çomar olarak söylenmeye başlanmış ve yıllarca böyle bilinmiştir. 2005 yılında Yeşilyurt ismini almıştır. Köyün geliri tarım ve hayvancılığa dayanmaktadır. Meyvelerden elma, armut, ceviz, kayısı ve kiraz yetişmektedir. Buğday, arpa, nohut, mercimek ve ay çekirdeği gibi tarım ürünleri ekilmektedir. Eren Köyü, Kalecikkaya, Perçem ve Kıcılı ile komşudur. 6000 ila 7000 dönüm kadar olan meşe ormanlığı, köylünün yakacak ihtiyacını karşılamaktadır. Orijinal hali ile halen ayakta muhteşem mimarisi ile dikkat çeken eski evleri, ahşap ve kerpiçten yapılmıştır. Yeni binalar ise betonarmedir. Cem evi, tekkesi, çeşmeleri, mezarlığı vardır. Köyde İlköğretim Okulu 1957 yılında yapılmış ise de 1996 yılında taşımalı eğitime geçilmiştir. Köyün içme suyu şebekesi, kanalizasyonu vardır. PTT şubesi ve PTT acentesi, sağlık ocağı ve sağlık evi yoktur. Köye ulaşımı sağlayan yol asfalt olup elektrik ve sabit telefon vardır. Rivayete göre yılkı atlarının ot dağı olarak bilinmesine rağmen çıkan bir fırtına ve tufan sonucu çoban yılkı atlarını kaybeder. Aranmaya başlar. Bir endişe bir telaş içerisinde aranırken Cüferlik Tepesi denilen tepeye ulaşır. Burada karşısına çıkan aksakallı, mübarek yüzlü yaşlı ihtiyar, sükunet içinde Allah'a dua ederken ne aradığını sorar çobana. Çoban, yılkı atlarını aradığını söyler. Battal Gazi'nin bir kolu olduğuna inanılan aksakallı ermiş, ağaçların altında taş döşeli o yerden, işte orada diyerek meşe ağaçlarının yoğun olduğu pınarın başına işaret eder. Aşağı pınara akmakta olan suyun baş kısmıdır bu yer.
Ermiş kişinin mezarının cüferlikte olduğu, mezar taşı istemediğine ve üzerinin kapatılmasını kabul etmediğine inanılır. Başka bir rivayete göre, tekke olarak halen ibadete açık bulunan Yılkıcı Tepesi'ndeki meşe ağaçlarının evlere yakacak olarak götürüldükten sonra o kişilerin bir zarar görecekleri bilinmekte, kimse oradan bir yaprak parçası dahi götüremez.
Götürdüğü zaman herhangi bir olay oluyor mu? Başına bir şey geliyor mu?
Olduğu söyleniyor. Yani eskiler anlatıyor.
Sizin eskiler de var.
Eskiler de var, yeniler de çıkıyor. Çoğu buradan bir şey götürdüğü zaman geri getiriyor. Ki bir zarar gelmesin birisine.
Hiç böyle bir zarar gelen bir kimse olmuş mu?
Olmuş ama ben tam kim oldu, nasıl oldu?
Ha, eskiden olmuş demek ki.
Ne olmuş, evet. Burası da tekke, esas yıkıcı tekkesi burası. Mezar yok, niye yok? Buranın üstüne mezar yapılmasının kabul edilmediği söyleniyor. Yapıldığı zaman uçtuğu, yıkıldığı, birkaç kere denenmiş mezar yapmak için ama kabul etmediğinden bu şekilde taşla çevrildi. Burada dilekler tutulur. Burada şey vardır, taş çiftlenir. Geldi adağın adadı, dedi ki mesela çift gelirse adam yerine gelecek.
Tamam.
Çiftledi, çift taş geldiği zaman
Yani bu taşları alıp bırakıyor mu, atıyor mu? Nasıl yapıyor?
ya böyle rastgele dağıtıyor, içinden bırakıyor. Bu kalanları tekliyor, çift işte hani ne dilek dilediyse, çift dediyse çift, mesela çift dedik çift.
Ha, sayıyor.
Çift, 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 hep çift. Yani dileğe kabul olmuş oluyor. Akşam kalem gibi bir şey var. Değil mi? Ya da kağıt, ya resim.
Ya kağıt var ya dilek kağıdı var bir şey.
Biz kişinin dileğini bozmayalım yeter.
Evet.
Yürü bire yalan dünya, sana konan göçer bir gün. Yürü bire yalan dünya, sana konan göçer bir gün. İnsan bir ekin misali, seni eken biçer bir gün. İnsan bir ekin misali, seni eken biçer bir gün.
Yeryüzünde yeşil yaprak, yer altında kefen yırtmak. Yeryüzünde yeşil yaprak, yer altında kefen yırtmak. Bastığımız kara toprak, boyumuzu aşar bir gün. Bastığımız kara toprak, boyumuzu aşar bir gün.
Kar mı yağdı darlıkta dağın başına? Acımadın gözlerimin yaşına. Sen beni düşürdün de aşk ataşına. Leyla'sını yitirmiş de Mecnun gibiyim. Mecnun gibiyim aman aman. Sen beni düşürdün aşk ataşına. Leyla'sını yitirmiş de Mecnun gibiyim. Mecnun gibiyim aman aman aman.
Aşka düşen gönülde gülmez dediler. Gülüp de muradın almaz dediler. Seven sevdiğini bulmaz dediler. Perişan gezerim de Mecnun gibiyim, Mecnun gibiyim aman. Seven sevdiğinin etme bulmaz dediler. Perişan gezerim Mecnun gibiyim, Mecnun gibiyim aman.
Aylar oldu görmemişim Sıla'yı. Özlemişim Alaca'yı Çorum'u. Yetti bu gurbetin kahrı çilesi, özlemişim Alaca'yı Çorum'u. Eski yapar Hıcılı'yı Çomar'ı, dinsin artık gözyaşlarımın pınarı. Bahar geldi şimdi köyüm zamanı, özlemişim Alaca'yı Çorum'u. Özlemişim ben Sıla'nın yazını, Büklüce'yi, Semaba'nın düzünü. Bayram gelmiş gelinini kızını, özlemişim Alaca'yı Çorum'u. Aşabilsem ekmekçinin belini, derebilsem yıklıkçının gülünü. Gurbette istemem yarsız ölümü, özlemişim Alaca'yı Çorum'u. Hasretle geçiyor o yarsız yazım, Hüseyin'im Sıla'yı özlüyor özüm. Yıklıkçı babaya olsun niyazım, özlemişim Alaca'yı Çorum'u.
Doğduğum köye geldim, sordum seni görmemişler. Dağa taşa kurda kuşa sordum seni görmemişler. Her sokağın köşesine, gelin kızın Ayşe'sine, yılkıcının meşesine sordum seni görmemişler. Çıktım karlığın başına, cüferliğin taşına, aha çenenin başına sordum seni görmemişler. Güzel köyüm yeşil yurdum, bilmedi ki gönül derdim. Aşağı pınardan sordum, sordum seni görmemişler. Hüseyin'im her heceye, gündüzüne yar geceye, ırazana büklüceye sordum seni görmemişler.
Tek ağacın dibi serin mi serin, değmeyin yarama derin mi derin. Bitsin hasretim, gamım efkarım, özledim köyümü görmeye geldim. Kim bilir yüreğimden yanan derdimi, sevemedim güzellerin merdini. Ana ocağını, baba yurdunu, özledim gurbete görmeye geldim. Dinsin yüreğimden hasretim sızım, tükendi ömürden baharım yazım. Yılkıcı babaya aha niyazım, özledim dostları görmeye geldim. Biçare Hüseyin'im erdim çok şükür, sağ olan dostları gördüm.
Yâre söyleme.